Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sahte lol bebekleri açılımını yapacağız.
Evet.
Bakalım bizim gerçek lol bebeğimiz vardı. Sahteleri nasıl, onlara bakacağız. Dur bir dakika. Ve bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim deniz kızımız var. Onu da yeni açtık. Dayanamadık, açtık onu.
Evet.
Şimdi sırasıyla açacağız. İlk olarak hangisini açalım?
İlk olarak bunu.
Oha, amma güzel helikopter
Evet, tamam arkadaşlar, bunu açalım. Aç bakalım Ezgi Nur. İlk sen aç.
Çok büyük önemli bu arada.
İçinde ne var?
Bakalım.
Yok.
Dök bakalım ne çıkacak. Ellemeyelim, hemen elimizi sokmayın. Böyle şeyler çıktı arkadaşlar. Böyle kartlı lol bebek şeyleri. Ben sizlere tanıtayım yavaşça.
Tamam,
Dur, daha ikinciye geçme.
Şimdi bunda sıra.
Sen şunun şeylerini al. Hayır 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 Ezgi Nur, daha ikinciye geçme. Arkadaşlar şimdi sizlere gösteriyorum. Bakın böyle bir lol bebek şeyi çıktı. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Bakın şöyle bir platform çıktı. Böyle kartonda bir lol bebek çıktı arkadaşlar. Ve kartondan bir lol bebek resmi daha çıktı. Kartondan almış almanızı tavsiye etmem.
Amma güzel helikopter diyor, görmüyor musun?
Evet arkadaşlar, şimdi sıra bunda. Bunu ben açacağım. Bir Ezgi Nur tutar mısın?
Tamam.
Kamerayı şöyle tut, tamam. Evet arkadaşlar, açacağım. Çok heyecanlıyım. Hemen açıyorum. Bakalım ne çıkacak. Böyle tut. Başka yere tutma. Bakalım ne çıkacak. Hemen döküyorum arkadaşlar. Balon çıktı. Biz pek kullanmayız.
Aa, evler de gitmiş bak.
Balon çıktı arkadaşlar. Evet böyle arkadaşlar.
Evler yanmış evler.
Güzel.
Bak adam çiftçi herhalde, bak çiftçilerin evi yanmış, köylülerin.
Böyle arkadaşlar. Sıradaki paketi açacağız.
Balon.
Evet arkadaşlar, sıradakine geçiyoruz hemen. Bakalım ne çıkacak. Çok heyecanlı.
Karton.
Kartlar çıktı. Oyun kartı gibi bir şey. Evet arkadaşlar, şöyle tutabilirsin Ezgi'cim.
Tamam.
Şimdi sıradakine geçiyoruz. Böyle tut, böyle dur. Geçelim bakalım arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlıyım.
Bu ne?
Rozet çıktı. İğneli rozet çıktı arkadaşlar.
Ya. Düşün ne kadar kötü bir şey.
Biz yine kullanmıyoruz rozetleri.
Adam sadece işte parasını altını almıştır.
Ama almanızı pek tavsiye etmem yine de.
Yandı yandı.
Evet arkadaşlar, şimdi Ezgi Nur açacak.
Nerede açılıyor?
Çok heyecanlıyım.
Evin içindeki bütün eşyalar yandı.
Ben de bakalım.
Ev de yandı.
Ben neyim?
Bismillahirrahmanirrahim. Ne var?
Sönmüş herhalde burada.
İçinden bir şey çıktı.
Hepsi yanmış, sönmüş mü? Nasıl şey bu? Nasıl yanıyor ya?
Bakalım bir şey çıkmış.
Bunun içinde.
Yanmayan ağaçlar var buralarda. Nasıl oluyormuş oralara?
Bu ne? Bu ne?
Böyle katlayınca mı sıçrıyor acaba
Ne bu arkadaşlar?
Bu ne arkadaş?
evler falan?
Helyum balonu mu? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ezgi Nur'cum tut. Bu sonuncu arkadaşlar galiba. Hemen bakıyorum. Sonunda alıp almayacağınızı tamamen kesin kararla şey yapacağım.
Şeyler. Arkadaşlar bunlar karton. Yani almanızı pek tavsiye etmem. Kartondan birkaç karakter çıktı. Gösterelim şöyle. Şöyle. Bir tane daha karakter çıktı. İçinden eğlenceli şeyler çıkıyor. İsteyenler alabilir ama ben pek tavsiye etmem. Çok yararlı şeyler çıkmıyor. Şimdi sizlere asıl şeyimizi göstereceğiz. Barbie. Hemen sizlere Barbie'yi de azıcık tanıtmak istiyorum.
Bu simya.
Barbie'mizin saçları var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pembe pembe. Yüzü güzel. Biraz esmerimsi bir tip. Ondan sonra şey kuyruğu güzel. Kuyruğunu biz taktık. Kuyruğu çıkıp takılabiliyor. Ruju var. Böyle göbeği açık bir elbisesi var. Kuyruğu. Bazı Barbie'lerin göbeği açık olmuyor. Bazılarının göbeği açık oluyor. Bence açık olmayanlar daha şık duruyor. Oturabiliyor arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi sizlere bakıp gülüp el sallayabiliyor arkadaşlar.
Anne, ip bile çıktı buradan.
Şimdilik sizlere bay bay demek istiyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Süperler, süper alanlar.